Kimi görmek istersiniz Cumhurbaşkanı olarak?
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek isteriz? Vallahi bu siyasi partilerden ben bıktım. Bir halk olarak bıktık. Şöyle diyeyim size. Bu sistemde hangi parti gelirse gelsin Türk milletine hainlik etmek zorundadır. Sistemin değişmesi lazım. Ekonomi biliyorsunuz batmış, ülke gitmiş. Şimdi şöyle bakıyorsunuz diğer partiler CHP'ye, MHP'ye, işte AKP'ye, başka kim var? Hani 5 parti var. HDP var, İyi Parti var. Yani şunların nasıl diyeyim size? Bugün en iyisi kötüsü Tayyip Erdoğan deseniz tamam, Tayyip Erdoğan'ın kötü yanları da var. İyi yanları da var. Şimdi bir taraf PKK'ya bağlı. PKK destekleniyor. Bir tarafta Altılı Masa'nın değişik oyunları var. Yani bu insanlar kime güveneceğini bilmiyor. O yüzden dolayı hani Hayırlısı olsan kimse o gelsin.
Şu an kararsızsınız.
Ama biz görüşümüz tabii reise verebiliriz de vermeyebiliriz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yani.